Günaydın arkadaşlar. Artık son demlerdeyiz. Kış hazırlıklarınızı bitirin. Ben de hep daha önce pazardan alıyordum, marketten alıyordum. Ama bu yıl hepsini bahçemden kurutmak nasip oldu. Biberlerimi böyle parça parça kuruttum hep. Çünkü biliyorsunuz o bölümde bir biberlerim vardı. Muhteşem biber verdi bu yıl. Böyle böyle en az 4-5 parça kuruttum. Nanelerimi çok kuruttum. Yine aşama aşama. Bahçe olunca hani insan aşama aşama kurutuyor. Bu da hiç yormuyor insanı, çok güzel oluyormuş. Hani pazardan aldığınızda işte böyle kilolarca alıyorsunuz ama burada böyle 3-3, 5-5 kurutuyorsunuz. Harika oluyor. Patlıcanlarımın büyük kısmını kuruttum. Ben kuru patlıcan ve kuru biber çok seviyorum ama kuru biber olarak dolmalık kurutmadım. Bir de acurları denedim. Bakalım nasıl olacak şu büyümüş acurları. Bunları yeni serdim. Akşam eve geldim ve hızla hemen oydum, serdim. Ama bugün hava yağmurlu görünüyor. Bayağı yağmur yağacak görünüyor. O yüzden şu daha önce kuruttuklarımı birkaç gün daha duracak ama güzel kurudu. Bunları aldım. Yine hemen yağmurdan önce bakacağım ve toplayacağım. Pestilimi yaptım. Vişne pestilim. Yalnız rengi ne kadar çıkıyor bilmiyorum ama başkasında görsem boya mı derim. Yani o kadar güzel pestilim oldu. Vişne çok böyle ekşiydi. O yüzden ben birazcık şeker eklemek zorunda kaldım. Çünkü böyle tatlı daha güzel oluyor. Sobanın başında çok güzel oluyor. Allah yemek nasip etsin hayırlısıyla. Bu arada kalan içleri de, çeri çöpü de hiçbir zaman atmıyorum. Her yere gömüyorum. Her şeyimi yaptım. Turşularımı hepsini salatalık turşusuna geçtim. Bugün ilk defa bu kadar topladım. Bir iki tane kavanoz hazırlamıştım ama böyle hani 10 tane topluyorum. Küçük bir kavanoz turşu hazırlıyorum salatalıklarımdan. Fakat her yer acur turşusu. Verebileceğim, ikram edebileceğim herkese verdim. Artık çok büyük bir acur turşusu stoğum oldu benim. Bakın karıncaları inceliyorum. Ben küçükken karıncaları çok severdim. Hatta bulgur, buğday verirdim. Her şeyi taşıyorlar. Onlar da çalışıyor ve kışın rahat edecekler. Ben de öyle inşallah sağlıklı, sıhhatle. Patlıcanlarım hastalanmıştı. Sarımsaklı suyla iyileştirmiştim. İnanılmaz ürün aldım son demde. Ve bu da aslında bütün kışlığımı hazırlamamı sağladı. Çok güzel. Size bugün bir video hatırlatacağım arkadaşlar. 4 yıl önce çekmişim yaklaşık.
O zaman pandemi vesaire girdi. Hatta ondan bahsetmişim. Çok da duygulandım. Allah'ım çok güzel oldular. Maşallah. Çok da duygulandım. İzleyince hiç unutmuşum. Kavun karpuz kurutmuştum. Ben sürekli kurutuyordum ama satın alıyordum. Muhteşem bir tat. Ölmeden önce yapılacaklar listesine ekleyin. Yani birazcık böyle bir tane kavun karpuzu kurutun görün. Yaklaşık 15 kilo kadar kavun karpuzdan hani 1 kilo kadar çıkıyor. Bereketsiz gibi görünüyor ama çok lezzetli ve çok tatlı. Ben kavunlarımın paylaşmam gereken bölümünü paylaşacağım. Yani kendi etrafımda niye döndüm? Mübarek insanım ben. <laughs> Kavun karpuzlarımı kurutacağım dostlar. Çekim yapamayabilirim. Çok yoğun bir dönem geçirdim. Hem bahçeyle ilgilendim. Hafta sonu tatillerimi yaptım. Hafta içi çalıştım. Bu arada çalışıyorum da. Yorulmuşum aslında farkında olmadan. Şöyle kavun karpuzlarınızı. Bu da arkadaşlar bakın 10 dilim kavun. Bir tanesini yedim. Yalnız böyle bir lezzet yok. Bunu Elçin komşumdan almıştım. Yani bana tohum vermişti. Şuna bunun güzelliğine bakar mısınız? Ve içinden çıktı o tohumların atalık. Tohumlarını da aldım. Seneye çok güzel bir alana dikeceğim. Burada karpuzlar da biraz farklı geliyor. İsimlerini bilmeyince acemilikten. Çok güzel karpuz kavun ürettiğimi düşünüyorum. Çok güzeller. Çok fazla sabah acur topladım. Artık <laughs> acurdan <laughs> çok güzel ürün verdi. Biberlerim de böyle bir coştu coştu. Yalnız çok güzel bir acısı var bunun. Çok güzel. Böyle çok zehir de değil. Tatlı da değil. Tam yemelik, turşuluk. Kış hazırlıklarınızı yapın. Ne olursa olsun. İzmir'de yaşarken 18 yıl İzmir'de yaşadım. Yine de denemeler yaptım. Her şey verimli kurumuyordu. Ama deniyordum. Kuruyanlar da vardı. Yani 3 tane 5 tane deneyin. Benim bölgemde olur mu demeyin. 3 tane 5 tane deneyin. Bakın meyve kurutun. Sebze kurutun. İmkanlarınız ölçüsünde alın. İnanın o pandemi gibi bir dönem atlattık biz hepimiz ve orada gördük bazı şeyleri. Şöyle küçük bir bahçe turu yapayım dedim. Ben de özlemişim bahçemi. Hemen bir günde özlüyorum. Artık kış hazırlığım bitti benim. Bir tek salçam kaldı. Onu da yapsam mı yapmasam mı bilmiyorum. Çünkü Maraş'tan biraz gelen salçam var. Yeter mi yetmez mi?
Bu kış çok misafirim vesaire olmaz. Zaten tek başımayım. Ne kadar yiyebilirim diyorum. O yıl <laughs> inanılmaz bir misafir potansiyelim oluyor. Yine ben biraz biber alıp biber salçası yapacağım. Domates salçası yapmayacağım da çok sevmiyorum domates salçası. Özellikle bu arkadaşlar böyle ekşiterek yapıyorlar ya. Hani o mantığı hiç çözemedim. Çok özür dilerim. Yani özellikle Nazilli'de salçaları böyle yiyemedim ben. Bilmiyorum, hani bana farklı geldi herhalde alışmadığım için. Kendim yaptım her yıl. Kaynatarak yaptım ve güneşte kuruttum ama bu yıl çok yapmayı düşünmüyorum. Çok fazla domates kuruttum. Çok fazla. Şu alan komple domatesti. Ve çok çok güzel, çok şükür domateslerim oldu yetecek kadar. Onları kuruttum. Patlıcan kuruttum, biber kuruttum. Turşularımı hazırladım. Daha da hazırlıyorum. Son salatalık ve acur. Biraz biber turşusu, şu cin biberlerinden. Kavunlarımı, karpuzlarımı kurutacağım. Biberlerimi kuruttum. Pestilimi yaptım. Vişne pestili bana yeter. Ben vişne pestili çok seviyorum. Nane çok kuruttum. Ben tüm yeşillikleri nane gibi, kekik çok kuruttum. Fesleğen, reyhan kuruttum. Hepsini esintili, güneşi almayan aydınlık yerde kurutuyorum. Genelde içeride kuruttum. Şimdi dışarıdalar. Hani üzerlerine böcek gelir mi diye düşünmeyin. İçeri alıyorum çünkü. Böyle içeride de bir esinti oluşturuyorum. Pencereleri karşılıklı asıyorum. Bakın arkadaşlar, şu alanı kesemedim. Neden? Sadece burayı biçerken, yani <laughs> sadece o naneyi kuruturken 4 tane arı soktu beni. Ama şöyle bir şey var. Biraz araştırdım. Bir arkadaşım da yazmıştı zaten. Bağışıklık sisteminiz çok kuvvetli olur. Hani aşı hükmüne geçer diye. Gerçekten <laughs> kendimi çok iyi hissediyorum. Böyle bir faydası var herhalde. Şunlar tatlı. İnanın böyle arılarla yapılan tedaviler varmış. Kanser tedavileri vesaire. Biraz acılı bir sistem ama <laughs> vardır bir hayır diyorum. Yani çok şükür hiç grip vesaire olmadım. Hasta olmadım ama hani belki olacaktım. Böyle iyi oldu. Şurada bunlar karnabaharlı herhalde. Ya karnabahar ya brokoli. Lahana değil bence. Aldım, diktim, pazardan almıştım. Minnacıklardı ama hangisi olduğunu unuttum. Çok benziyorlar. Yani ya karnabahar ya da brokoli. Orada birkaç mor fasulyem de çıkmaya başladı artık.
Olanları yavaş yavaş kurutacağım arkadaşlar. Siz de kış hazırlıklarınızı bitirin. Artık yavaş yavaş Eylül'de turşular. Ben erken yapmak zorunda kaldım çünkü benim ürünlerim öyle çıkıyor. Bir tek şu yer elmalarını bıraktım. Ama bakın yer elmalarında bile üzerinde, yani bir de gösteremiyorum, nasıl arılar öbek öbek toplanmış. Şu kısmı komple söktüm. En son videoma bakarsanız valla, yani şu son bir hafta içerisinde arı sokma sayım 7 ya da 8'i geçti. O yüzden <laughs> videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. <laughs> Pazar günü benden başka da kimse yok. Herkes uyuyor. İbrahim Sadri'nin bir şiiri var. Ben çocukluğumdan beri İbrahim Sadri çok severim. Bütün şiirlerini de ezbere bilirim. Bugün pazar, daha uyanmadı komşular diye bir şiiri var. Böyle bir dinleyin, çok güzeldir. Şöyle küçük bir hem bahçeyi siz de gezeyim istedim arkadaşlar. Hem de sohbet edelim. Şuraya soğan dikmiştim ama kediler mi sökmüş? Hiç çıkası yok. Aşırı sıcaktı. Soğan, sarımsak uyurmuş. Bunu da öğrendim. Daha sonra çıkarmış. Bakalım bugün yağmur yağarsa eğer, güzel bir yağmur. Umarım. Maşallah artık yeter. Acurda yedik, herkes de bıktı. Ama çok güzel turşularım oldu. Son bayağı topladım. Oldukça fazla bir topladım. Son 2 bidon daha turşu yaparım. Bir daha yapmam. Yeterli. İkram edeceğim birkaç arkadaşım var. Götüreceğim birkaç yer var. Sonrasında artık seneye nasip olursa. Zaten acurların da bence son demi. Yapraklar sararmaya başladı. Ama gerçekten şu alandan aldığım acur çok ciddi bir miktar. Çok fazla acur topladım. Ya nasıl bu kadar bereketli olduğunu da bilmiyorum. Hiçbir şey yapmadım. Gübre yok. İlaç yok. Hiçbir şey yok. Yine toplarım. Aralarda bayağı var. Böyle dostlar. Tarhanamı yaptım. Tarhanam, pestilim, patlıcanlarım, biberlerim. Meyve olarak da kavun, karpuz kurutacağım. Biraz erik kurutacağım tabii. Onları alacaklarım var tabii ama hani bahçeden toplayacaklarım. Salatalık turşusu bizde herkes çok sever. Çocuklara biraz yapacağım bol bol. Salatalık turşusu tamamdır. Allah afiyetle yemek nasip etsin. En böyle duygusal an nasıl oluyor dostlar biliyor musunuz? İnanın şu küçücük bahçe yani 3 eve bakar, buna eminim. Ne pazara gidersiniz, ne manava gidersiniz. Her şey taze taze. Çok bereket. Toprak demek bereketmiş. Bunu bizzat yaşayarak anladım.
Böyle hani annemi hatırlıyorum, ablamı, abimi, çocukları, herkesi hatırlıyorum. Hani onlar da olsaydı işte yeseydi. Çünkü annem geldiğinde burayı diktim ama kadın bir tane bile acur yemedi. Hiçbir şey yemedi. Ablam çok sever diyorum. Mesela börülceler çıkıyor. İşte hep her börülce <laughs> gördüğümde <laughs> ablamı hatırlıyorum. Abimi hatırlıyorum diyorum, bunu severdi. İşte çocukları hatırlıyorum. Bunu severdi diye. Bunların hepsi kuruyacak. Bu bunu yer miydi diye düşünüyorum. İnsan bir tek buna böyle üzülüyor, duygusallaşıyor. Onun dışında her şey güzel. Yani uzakta olmak zor. Ama insan yakında olsa ailesiyle inanın burası yeter. Bu kadar bir alan yetiyormuş. Arılar gelmeye başladılar sabah tabii. Güneş doğdu. Hiç içeri gidesim yok ama hem yağmur yağacak hem bir sürü iş var daha. Tek elimle koparamadım. Sağlamlaşmış o. Böyle dostlar. Bakalım. Aslında videoyu çok kısa tutayım dedim ve kavun karpuz kurutmak isteyen dostlarımız için videoyu yorumların başına koyayım. Tekrar çekmeyeyim dedim. Ama böyle bir sohbet de ettik. Bir de bakıyorum ben de. Biraz yorgunluk var galiba üstümde. Allah'ım çok tatlı. <laughs> Ya şu karpuz kavunun büyürken bana verdiği sevgiyi anlatamam. Gerçekten insana sevgi veriyor. Çok güzel. Şu karpuz oldu bence. Artık karpuzların oldu demişsiniz. Bence de olmaya başladılar. Çok aşırı büyümediler. Atalık tohum olduğu için sanırım. Ama çok lezzetliler olanlar. Kavunlar çok lezzetli. Bunlar da atalık. Hepsini kurutayım ben. Kabakları difrize koyabilirim ya da bir deneyebilirim. Artık toplamadım bir iki gün hemen kocaman olmuşlar. Koparamıyorum artık, suya doymuşlar tabii. Bugün bir de yağmur yağarsa bahçeme, duaya yeter. Böyle dostlar, sormak istediğiniz bir soru varsa kanalda gıda bölümü var. O kadar fazla videom var ki bu tarz yaz kış hazırlıkları anlamında. Bir bakarsanız fikir olur. Herkesin tekniği farklı ama fikir olur. Ben denediğim, yıllarca yaptığım şeyleri size gösteriyorum. Hayatım boyu zaten ben bunları yaptım severek. Böyle dostlar, hepinize sevgiler.